İlk üretim dönemine ait versiyonlar en az tercih edilmektedir. iki bin on birde yeniden şekillendirmeden sonra monte edilen arabaları aramak daha iyidir. Tercihen düşük kilometre performansı, birçok sorun yüz bin kilometreden sonra ortaya çıkar ve belirli bir servis geçmişiyle. Motor yağının zamanında değiştirilmesinin ihmal edilmesi, zamanlama zinciri gergisinin arızalanmasına yol açar. Yeniden tasarlanmış versiyon, çift kavramalı şanzımanın gücünü artırdı. Bu, G T R'nin ana zayıf noktasıydı. Şanzıman mekatroniği, solda. Kutudaki yağı değiştirmenin ihmal edilmesi, mekatroniği tahrip eden demir talaşlarının ortaya çıkmasına neden olur. Şanzıman mili, sağ. Kural olarak, merkezi diferansiyelin sürtünme disklerini değiştirdikten sonra arızalanır. Şanzımana ek olarak, dört tekerlekten çekiş sisteminin diğer bileşenleri de bazen arızalanır, öncelikle ön aks. Çoğu zaman bu, özellikle kontrollü bir patinaj sırasında, şanzımanın çok fazla stres altında olması, çok sıkı çalışmanın sonucudur. Garantili bir Nissan G T R'yi aşırı sürmeden önce, kara kutunun, yolculuğun son kırk sekiz saatinin parametrelerini hatırladığını unutmamalısınız. Daha önce kayıt cihazından gelen veriler yalnızca Nissan Genel Merkezi'ndeki uzmanların kullanımına açıktı, ancak bir süre önce resmi bayiler de benzer bir fırsata sahip oldu. Ön diferansiyel, sol, genellikle seksen ila yüz yirmi bin kilometre sonra onarım gerektirir. Orta diferansiyel kavraması, sağ. Yoğun kullanım sonucu kırk bin kilometre sonra yıpranır. Ses sistemi arızalı ve farlar buğulanıyor. Tekerlek yatakları sıklıkla arızalanır, vites kutusu çanında boşluk oluşur ve debriyaj sepeti erken aşınır. Boyut farkı merkez diferansiyel kavramasında aşınmaya neden olacağından her iki aksın da aynı lastiklere sahip olması gerektiğini unutmayın. Bakım planına kesinlikle uyulmalıdır. Sakin sürüş sırasında motor yağı her on bin kilometrede bir, şanzıman ve diferansiyellerde ise otuz bin kilometreden sonra değiştirilmelidir. Stresli çalışma koşulları aralığın yarıya indirilmesini gerektirir.